Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda eril ve dişilin konuşturmasını yapacağız. Eril enerji dişiline, dişil enerji eriline neler söylüyorsa bilinçaltlarında, ilişki vurgularında blokajlar, engeller, sıkıntılar, gizledikleri bir takım kavramlar neyse bize burada hepsi birbirlerinin hakkındaki tüm niyet enerjilerini ve düşüncelerini dile getirecekler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uyumlanmanız için abone olup tüm bildirimleri tıklamanız gerekiyor. Aynı zamanda birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gözlerimizi kapatıyorsunuz. Eril iseniz dişilinizin ismini 3 kere, dişil iseniz eril iseniz dişilinizin ismini 3 kere, dişil iseniz erilinizin ismini 3 kere söylüyorsunuz arkadaşlar. Hazırsanız niyet enerjilerimizi erillerden başlatıyoruz. Eril enerji, dişil enerji senin karşında olsaydı gizlediğin sırlar, düşünce enerjinde ne varsa bize aktarır mısın? Eril enerji, dişilinin hakkındaki tüm aşk, özlem, sevgi boyutlarını şu anki güncel vurgularında uğraşların, blokajların, engellerin ve gizlediği bir takım olaylar neyse bizimle lütfen konuş. Diyelim aklınızdaki kişi, yani eril enerji, eril enerjiler arkadaşlar, açılacağım düşünceleri, dişliğine söylemek istediği blokajlar, gizlediği sırlar, özlemi, sevgisi, boyutu her bir şekilde aktaracak. Evet diyor, senin kalbini çok kırdım. Bakın ben diyor senin kalbini çok kırdım. Araya ikinci, üçüncü kişileri dahil ettim. Bu ilişkide hayal kırıklıkları oldu. Kalp kırıklıkları oldu. Üçüncü bir kişiler aramıza üçüncü kişilerin girmesine sebebiyet verdik. Ve biz düşlediğimiz bir takım olaylarda yarım kaldık. Hani aydınlanmalar yaşamak istiyorum. Artık ben bu olayın içerisinden, bu kavramdan, bu kalp kırıklıklarından çıkmak istiyorum. Evet, aklımdasın, düşüncelerimdesin. Sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki seninle iletişime geçmek çok istedim. Ama bu iletişim dönüp dolaşıp nasıl bana geldi, nasıl farklı bir boyutlara taşıdı gerçekten anlamıyorum. İletişim için sana yaklaştığımda bir takım yanlış anlaşılmalara meyil verdik. Aslında ikimizin de niyet enerjilerinde birbirlerine kavuşmak varken, birbirimize kavuşmak varken hep böyle geçmişle alakalı yapmış olduğum ya da yapmış olduğumuz bir takım olaylara yöneldik. Evet, senden bir takım geçmişte yaşamış olduğum Üçüncü kişilerle alakalı yapmış olduğum görüşmeleri senden sakladım, ihaneti senden sakladım. Bir yalan var ortada ama sana bunu anlatamam. Bu bir gizem, benim bir gizemim. Bunu çözersem ben yıkılırım ya da sen üzülürsün diye ben bir takım inkarla, yalanla hani bunun savunmasına girdim. Ama sen farkındasın, her şeyin bilincindesin ve her şeyi gördün ve okudun eyleminde arkadaşlar. Ama lütfen beni aydınlat. Yani ben hayatımda tekrar seninle olmak istiyorum. Ayrılıklar yaşadık çünkü biz bu süreçte. Çünkü sen benim geçmişimde kaldın. İçimde bitmeyen bir sevgim var, enerjin var. Aynı zamanda çok büyük bir özlemin oluştu. Evet, aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen sana karşı kalp enerjilerimde kırgınlıklarım var. Evet, seni haksızlıklara uğrattım. Sana birlikte kurduğumuz hayalleri bir başkasıyla adım attım. Eğer araya üçüncü kişiler soktum. Ama bakın arkadaşlar, 17 ve 21 enerjisi verdi bana burada. Bu nedir? Herhangi bir ayın 17'si ve 21 vurgularında 17 Kasım'la 21 Kasım tarihleri arasında kesinlikle diyor, ben diyor sana diyor adım atmak istiyorum. Özellikle arkadaşlar bu 4 gün içerisinde olur. Yakın enerjilerde eğer birlikteyseniz. Hani birlikte bir vakit geçirelim, hani bir konuşalım ya da bir hani bu durumu çözelim, yanlış anlaşılmalar varsa bunun üzerine bir konuşma yaşayacak mısınız arkadaşlar? Eğer çalışma alanınız varsa burada da birbirlerinizden sanki böyle kaçıyormuşsunuz gibi düşünün. Bir kaçış enerjisi var aklınızdaki kişinin. Neden olduğunu gerçekten bilmiyor ama birbirlerinize karşı hani değişken enerjilerdesiniz ve şüphe vurgularınız var ikinizin enerjisinde de. Evet diyor, sen çok mantıklı bir kadınsın, dişilsin. Sen benim kadınımsın. Ben seninle hiçbir zaman senin hakkında kötü enerjilerde bulunmadım, düşünmedim. Evet ben diyor seninle düşüncelerimde hep sonsuzluk vardı. Olası gelecekle ilgili planlarım bu yöndeydi. Zaten biz seninle hep planlarımızı, tatil planlarımızı şöyle yaparız, böyle yaparız düşüncelerimizi birlikte kararlaştırdık. Ama birden ne olduysa aramızda yanlış anlaşılmalar oldu. Aslında biz seninle birlikte bir kutlamaya, bir gözün aydına ya da bir ziyarete gidecektik, bir davete gidecektik. Bunun planını bile yapmıştık diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama sen birden alevlendin, birden öfkelendin ve olayları farklı bir boyuta taşıdın diyen dönemsel bazı arkadaşlarımızın eril enerjileri de dişil enerjilerini suçluyor. Evet biliyorum sen çok duygusal bir insansın.
Hissiyatlarına çok güçlü bir insansın. Hissiyatlarına çok güçlü. Biliyorum seni çok üzdüm ama ben sana iletişime gelmek istiyorum. Hala seni unutamadım. Düşüncelerimde sen varsın. Yanlış da yaptım, hatalıyım. Bunun farkındayım. Ve bu konuda da bir ortak enerjiye çıkalım lütfen. Aydınlatalım artık enerjimiz diyen bir aklınızdaki kişi var. Araya bir takım blokajlar girmiş arkadaşlar. Ayrıldıktan sonra hayatına yeni bir insan almış olabilir. Ve siz bunu öğrenmiş olabilirsiniz ya da beraberlik içerisinde bir yazım enerjisini görmüşsünüz ve bundan dolayı da bir öfke patlaması, bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bunu bana nasıl yaşattın? Bu mesajı ona neden, ne boyutta yazdın? Gibi bir kavga eğiliminiz var. Ama hep böyle kutlama enerjisi, yani ortak planlarınızda hani birlikte şunu yapalım, şuraya gidelim. Hep bu düşüncelerdeyken şu an biz nasıl bu konuma düştük, ne haldeyiz ben de anlamadım diyen ve dönemsel farkında sizi incittiğini ve kalbinizin kırdığını farkında ve tekrardan bu kalp kırıklığını yani düzeltmek için evet sizi çok üzmüş, çok ağlatmış, çok yıpratmış, bunun hepsinin farkında ve bunu telafi etmek için size geliş yapacak ve adım atacağını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Eril enerjiler bu yönde, dişil enerjinin bu şekilde seslenişleri var. Düşüncesinde evet ben diyor geçmişte bir hata yaptım. Bunu inkar etmek zorundaydım. Bir ihaneti, bir yalanı, bir dolanı, görüşmeyi, iletişimi. Ama neden diyor? Çünkü bunu sana tamamen net bir şekilde anlatmış olsaydım sen daha çok kırılırdın, üzülürdün. Ama siz her şeyin, zaten sen her şeyin farkındaydın. Bir şekilde bağırmalarıyla, çağırmalarıyla üst konuma çıkma, yani yalan atmak zorundaydım. Çünkü sen daha çok inceleyecektin. Evet, bir şeylerin uyanışına geçtin. Belki bunun için senin kalbini çok kırdım. Ama bunun telafisi için zaten uğraşıyorum diyen bir eril enerji var. Dişil enerjilerin vurgusuna bakalım arkadaşlar. Bu konuşmalara neler diyecekmiş? Sen benim kalbimi öyle bir kırdın dediniz ya. Evet, bir kalp kırıklığı, üçüncü bir kişiler var. Bu birlikte karmik enerjilerde, karmaşık enerjilerde var. Aydınlat beni. Beni öyle bir aydınlat ki bu benim kalp kırıklığımı, yani bu üçüncü kişi kim? Beni aydınlatmadan sana kesinlikle adım atmayacağım ya da sen bana bu konuda eylem getireceksin. Yani sen beni aydınlatacaksın. Bu insanla ya beni yüzleştireceksin ya da bu üçüncü kişileri aradan tamamen çıkartacaksın. Bunu bana nasıl yaşattın? Beni aydınlatacaksın. Ben senin konuşmalarından asla tatmin olmadım diyorsunuz dişil enerjiler. Dişil enerji, ben sana her konuda, senin sıkıntılı vurgularında, düşüncende olsun, her konuda, iş alanlarında olsun, çalışma döngünde olsun, parasal konularında olsun yanında olmaya çalıştım. Her konuda parasal ya da maddi ya da manevi döngülerde sana akıl danıştım, yanında çalıştım yahut şöyle yaptım, böyle yaptım. Bir şekilde senin yanında olmaya çalıştırmışken Sen ne yaptın? Dediğim dedik yani bunu bile bile bana beni suçladın. İki anahtar enerjisini gösteriyorsun bana. Burada benim bir kavramım yok. Yani ben sana bir şey sorduğumda sen dediğim dedik enerjilerindeydin. Hatanın farkında olmana rağmen başka insanların laflarıyla, sözleriyle hareket etmeye çalıştın. Zaten geçmişten de gelen bir takım problemler yaşadık biz birlikte. Diyen bir dişil enerji var. Ama senin görüşmeni istemediğim bir takım arkadaşlarım vardı. Hala daha sen o insanlara yöneldin. Hani o arkadaşlarınla ya mesafe koyacaktın ya da ama sen ne yaptın? Benle görüşmeyi kısıtladın. Benim yanıma gelmedin. Biz görüşemedik. Hani biz bunları niye yaşadık? Ve diyorsun ki aydınlanalım. Evet ben senin öyle bir pişman olmanı istiyorum ki beni öyle bir aydınlatacağım seni diyorsun ya bana diyor. Ama senin pişmanlığını ben gözlerinde ve adımlarında görmem gerekiyor. Bana benim istediğim boyutta geleceksin. Dönemsel tekrar arkanı dönmeyeceğin ne malum. Tekrar gidersen, dönemsel sen zaten gidişlerim var. Tekrar hiçbir şey yokmuş gibi gelişlerim var. Bunlardan ben çok sıkıldım. Ben sadece benim düşüncemde ben senin sıkıntılarına her zaman destek olmaya çalıştım. Problemlerine destek olmaya çalıştım. Sana her zaman sadıktım. Ve ben de hayatımda benim gibi sadık olmanı istedim. Senin de bana benim gibi sadık olmanı istedim. Her konuda destekçi olmaya çalıştım. Ya bana ufak da olsa yalan söyleme. Görüşmek mi istemiyorsun? Görüşmüyorum diyebilirsin. Bana hem parasal konularda yalanlar söyledin, bunu gördüm. Ya da kazançlarınla alakalı yalanlar söyledin. Ya da pozisyonuyla, çalışma alanlarınla ilgili. Yani bunlara ne gerek vardı? Ve ben bunların hepsini öğrendim enerjilerine gidiyorsunuz. Yani bana sadık olmak için dürüst olman gerekiyor. Ben çünkü sana en baştan beri dürüstüm diyorsunuz dişil enerjiler. Ben seninle sadece şu yönde sana gelirim. Hani birlikte planlar var ya, bu ilişkiye ciddiyetlik olursa, artık beraberliğimizde ciddi bir adımlar atacaksak ben seninle bu yola gelirim. Birlikte ani kararlar, ciddi eylemlerde bulunmamız gerekiyor. Evet ben senin bana yaptıklarına bakarsam, evet ben çok duygusal bir insanım ama yaptıklarına yönelik güçlü olmak zorunda kaldım. Ben her zaman senin yanındayken sen hep güçlüydün ama artık ben kendi gücümü farkına vardım diyorsunuz. Senin beni üzmene artık müsaade etmeyeceğim. Çünkü çıkmazın içerisinde oluyorum. Her konuşmanda ya Ya konuşmaların ya faaliyete geçiremiyorsun ya da konuşmalarında, görüşmelerimizde farklısın, iletişimde çok farklısın. Seni algılayamıyorum. Yan yanayken çok harikayız. Gittikten sonra, uzaklaştıktan sonra iletişimlerimiz kopuk kopuk. Yani ben bu olayı istemiyorum diyorsunuz. Artık düzene girmesini istiyorum ilişki vurgularımızın diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi düşüncesine bakacağım arkadaşlarım. Eril enerjinin düşüncesi dişiline. Dişil enerjinin düşüncesi, aşk vurguları, özlem enerjileri neyse bakalım. Bakın aklınızdaki kişi adaletten bahsediyor. Kendi iş potansiyellerinden, yani adaletle alakalı bir mahkemesi, işleriyle alakalı bir durumu, beklediği gelmemesi, bir paranın gelmemesi, bunun sıkıntısını yaşıyor ve ikilemde çok kalıyor. Yani bugün çok başka bir ruh halinde, yarın çok farklı bir ruh haline girebiliyor. Evet, sana karşı duygum çok fazla, çok yoğun ama bazen çok agresif olabiliyorum. Yaptığım bir takım olaylardan dolayı çok pişmanlıklar yaşıyorum. Evet, ben birazcık böyle ani öfkelenen bir karakterim. Yaşattığım sana bir takım kalp kırıklıkları, yalanlar, ihanetlerden dolayı çok pişmanım. Bunu sana yaşatmamam gerekiyordu ama yaşatmış bulunuyorum. Ama ben burada artık düzene sokmak istiyorum. Hatamın farkında olacağım. Oldum da zaten, çok pişmanım. Ve gidilecek tek yer ve gidilecek son yersin sen benim hayatımda. Senin yanına, senin kapına, senin kollarında olmak istiyorum. Lütfen bu enerjiyi açık ve bir şekilde sana anlatıyorum. Evet, ben hata yaptım ama bu hatadan dolayı pişmanım. Tekrar seninle birlikte o yola gitmek istiyorum. Sensiz ben, yani senin gibi kimse olmuyor ve seninle tekrardan aynı yola gitmek istiyorum diyen bir eril enerji var. Dişil enerjinin vurgularına baktığımda her seferinde affet, yani her seferinde affediyorum, her seferinde verici olan ben oluyorum. Ama diyor arkamı döndüğümde, ya diyorum yine yan yanayken hiçbir şey yok. Yine aynı şeyleri bana yaşatmayacağını nereden bilirim? Her seferinde ben affediyorum seni. Tekrar affedersem yine bana aynı şeyleri yaşatırsan ben artık başka bir rakip istemiyorum. İlişkimize üçüncü kişilerin gölge düşürmesini asla istemiyorum. Ben sana nasıl içtensem, nasıl sadıksam senin de bana o şekilde olmanı istiyorum. Evet, seni affedeceğim. Geliş enerjilerin o pişmanlığını gördüğüm vurgularda tekrar benim kapıma geleceğinin farkındayım. Evet, affet diye yalvaracaksın biliyorum dişil enerjiler. Ve seni affedeceğim. Hani yine aynı şeyleri bana yaşatırsan bu sefer bu sefer diyorum ama artık yeter eylemindeyim.
Ben sana masumiyetine inandım. Benim de içten davranışlarım oldu senin yanında. Kendim olmaya çalıştım. Ama artık lütfen başka insanların ya da ben arkamı döndüğümde acaba ne yapıyor dedirttirme bana. Çünkü bunları yaşatıyorsun diyorsunuz arkadaşlar. Bu vurgularda olmak istemiyorum diyorsunuz. Olası gelecekte bu ikili ilişkinin kavramsal boyutu, ilişki boyutu ne boyutta olacakmış? Hemen bakalım. Ortak enerjilerinizde bir çocuk dedi. Bir çocuk, yani ortak enerjilerimizde ben diyor senden diyor çocuk istiyorum. Senden haber almak istiyorum. Seninle iletişime geçmek istiyorum. Hep senin sesini duymak istiyorum. Ortak enerjilerinizde, beraberliğinizde, birlikteliğinizde birleşmeler olacak ve bir ortak bir çocuk enerjisi olacak. Ama kızdığınız bir takım olaylar var. Özellikle arkadaş, sosyal çevreyle alakalı gittiği ortamlarda olası gelecekte bir takım kızdığınız olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Birliktelik vurgularınızda birbirinize değerli enerjiler sunacaksınız. Sen benim hayatımda çok değerli bir yerdesin. Sen benim hayatımda hep ol istiyorum. Aynı şekilde birbirlerinizin hayatında belki bu ayrılık yaşadınız ama bu ayrılık sevgi boyutunuzu çok güçlendirecek ve değerinizi anlayacaksınız. Birbirinizin kıymetini anlayacaksınız. Ve size gerçekten sizin istediğiniz boyutta adım atacak. Görmüş olduğunuz rüyalar bir şekilde önünüze çıkacak. Çok rüya telepatik yani olarak çok imgeliyor olabilir. Spiritüel enerjilerde de aynı rüyaları görüyor olabilirsiniz. Çok sık aklınızda. Ama yakında bir haber gelecek. Yakında arayacağım seni diyor. Ben diyor seni seviyorum. Sana değer veriyorum. Haklısın. Ortak yani alanıma seni sokacağım. Çevremdeki insanlarla seni tanıştıracağım. Özellikle yapmış olduğum hata bir yanlıştı. Bunun telafisini zaten sana göstereceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani olası gelecekte sevgi bağlarınızın birleşeceğini, ortak enerjilerinizde haberler gelecek. Birlikteliğinizde bir çocuk istiyorsanız çocuklar olacak. Evet, parasal konularda düzene ortak bir alanda bir iş yapıyorsanız ya da iş anlaşmalarınız varsa bununla alakalı güzel paralar kazanacaksınız. Değerli enerjiler, birbirinize değer vereceksiniz. Sosyal alanlarındaki arkadaş ortamlarıyla sizi zaten tanıştıracak. Bir şekilde de bu ortak vurgularda, bu ilişki vurgularınıza artık ciddi bir boyuta taşımaya kadar gideceksiniz. Aile kavramlarınıza kadar tanışmalar olacak ve güzel boyutlar olacağını söyleyebilirim. Evet, ufak çaplı kızmalarınız olacak. Alacağınız iletişim, haber, Ya da bir kızgınlığınız var ama bu da yine gittiği arkadaş ortamları, konuşmalar ve iletişimlerle alakalı olabilir. Ama bunlar düzene girecek. Bu konuda da kendisini ifade edecekmiş canlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.